Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün dilenci oluyoruz. Aşırı heyecanlıyım. Daha önce hiç dilenip para biriktirmemiştim. Bakalım insanlar bana acıyıp para verecekler mi? Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak birini seç diyor. Tabii ki de kadın mı olsak? Kadın olsak daha çok para verirler. Kadın alacağım. Bu kadın mı? Temiz olmalısın dedi. Restoran yemek vermedi. Bu kim? Uzaylı geldi. Aşırı korkuyorum. Niye uzaylı geldi? Şimdi dilenmeye başlayacağım. Hazır mısınız? Ama bu kadın mı gerçekten? Bakalım.
Temizlenip süslenince kadın mı?
Belki de kirli diye kadın gibi görünmüyordur. Şu anda lütfen yardım et diye pankart kaldırıyorum. Ve her geçen para veriyor. Yeterli paramız oldu bence. Temizlenmek için. Şimdi temizleneceğiz. 6 dolar istiyor temizlenmek için.
Hayat çok pahalı.
Şimdi hazır mısınız? Kendimi yıkıyorum. Bakalım güzel olacağım mı? Bu arada birazcık hastayım, kusura bakmayın, sesim o yüzden kötü. Bildiğiniz ben iyileşemiyorum arkadaşlar. Yazın yani yorumlara ne yaparsam iyi olurum. Bayağı da temizledim kendime. Bu hala kadına benzemedi. Ne kadar para toplayabileceğiz? Üstümüze başımıza bir şeyler almamız lazım. Lütfen yardım edin. Pankartını çıkarttım gene. Para verin ya.
Açım.
Şu tipime bakar mısınız? Gitar ne alaka? Ödül. Ödül kazandık. Aa, gitarımız olursa gitar çalıp dilenmeden iş yaparak para kazanabiliriz. Arkadaşlar şimdi bakın bir şey öğrendim. Böyle yaptığımızda paralarımız artıyormuş. İkisini yan yana koyacağım ve artık daha çok paramız var. Şimdi biraz daha para biriktirip yüz bakımı yapmam gerekiyor. Çünkü bunu birleştirirsem. Ne? Nasıl yani? 6 dolar yerine 8 dolarım oldu. Bunu birleştiremiyorum. Şimdi biraz daha para biriktirmem lazım ve gitar çalıyorum. Artık dilenmiyorum. Oley oley oley. Verin paraları. Belki daha çok para kazanırım gitarım var diye. Maksimum seviyeye ulaştık. Şimdi kendime yüz bakımı yapacağım. Ama şunları bir birleştirelim. Bununla bunu birleştirirsem daha çok para olur mu? Çok iyi. Bakar mısınız? Paradan para kazanıyorum. Ama önce bir yüz bakımı yapmak istiyorum. Şu 20 dolar, şu 3 dolar, şu 1 dolar ve 24 dolara yüz bakım yapıyorum kendime. Şimdi yine para dileneceğiz. Neyse, buna dilenmek denmez yani. Şu anda gitar çalıyorum, eğleniyorum, insanları eğlendiriyorum. O şekilde para kazanıyorum. Biraz daha para kazanacağım. Maksimum seviyeye ulaştık ama full dolsun istiyorum paralar. Daha çok para verin. Niye 1 dolar veriyorsun? Şimdi 1 dolarları birleştirelim. Şimdi bu 3 dolarları birleştirelim. Şimdi bu 8 dolarları birleştirelim. Ve 29 dolarımız var. Saça şekil vermek için hala para kazanmam gerekiyor. Hayat çok zor. Saçıma şekil vermek için bir sürü para lazım. Aa, bakar mısınız? Böyle bir gösteri geldi ama ben bunu istemiyorum. Yoksa bana reklam izletiyor. O yüzden onu almayacağım. Para kazanayım, para kazanayım, para kazanayım. İleride ben de çok zengin olur muyum? Sizce bu çalışmayla, bu azimle şöyle güzel bir Porsche olmasa da olur.
Porsche.
Tamam. Böyle normal klimalı, sıradan bir araba olsa da olur. Ayağımı yerden kessin yeter. Şimdi bir sürü paramız oldu. Bunları birleştireceğiz ve daha çok paramız olacak. Şimdi bu 3 dolarları birleştirelim. Şimdi bu 8 dolarları birleştirelim. Aa, 8, 20 ile 20'yi birleştirelim. 50 mi olacak? Ne?
Çok iyi, bir sürü param oldu. Ben biraz daha para kazanacağım. Bir sürü para kazanayım, her şeyi aynı anda yapayım ya. Sırayla yapmak istemiyorum. Birden çok güzel olmak istiyorum. Dünyanın en güzel kadını olmak istiyorum. Şimdi yine birleştirelim. Sonra artık birazcık heyecanlandım. Şimdi bu 3 dolarları birleştirelim. 8 dolar. Şimdi saça şekil vermek için 40 dolar gerekiyormuş. 50'yi sana verirsem 10'unu geri verirsin değil mi? Bak beni kandırırsan oyun. 10'umu geri verdin mi? Heh, verdi. Ay çok korkmuştum. Saçıma bakın. Saçım çok güzel oldu. Şimdi biraz daha gitar çalalım. Çok güzel bir şey değil mi? Bir kadın olarak sokakta böyle gitar çalmak. Ben sokak sanatçılarını çok seviyorum bu arada. Hep de gidip dinlerim. Böyle gittiğimde sahile falan. Çok tatlı bir bayan değil miyim? Tipime bakar mısın? Hayır, ödül alayım mı? Almayacağım ödül falan. Ben daha para kazanacağım. Bana yeter gitarım. Ben farklı şovlar yapmak istemiyorum. Ben gitar çalmak istiyorum. Şimdi paralarımızı birleştirelim ve bu paralarla bir şeyler alalım. 8 dolarlarımızı da birleştirelim. 20 dolarlarımızı da birleştirelim. 8 dolarlarımızı da biraz daha para kazanalım. Biraz daha para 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 para. Toplam 72 dolarım var şu anda. Aa, neyse tamam. Şimdi şu 12 dolar istiyormuş. Ayakkabı alacağım kendime. Kendime ayakkabı almak için bile ne kadar çok çalışıyorum. Hadi bana yemek ver. Oley, bölüm tamamlandı. Restoranta beni aldılar arkadaşlar. Allah'ım inanamıyorum, yemek yiyeceğim. Karnım çok acıkmıştı gerçekten. Ne yiyeceğim? Açım, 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 açım. Ne varsa getir ya. Şimdi yemek seçeceğiz. Bu restoran çok pahalı. Param yetmiyor. Özel yemek sipariş et 19 dolara. Edeyim mi? Ediyorum. 19 dolarım yemeğe gitti. Ay yemeğin güzelliğine bak. 19 dolar verince böyle tabii ki. Ne? Bu çok küçük. Ben doymadım. Eti dilimle. Et sipariş vermekte 38 dolarmış. Yani yemek için bu kadar para harcayayım mı sizce? Ben çok kararsızım şu an. Vallahi harcıyorum. Tüm param yemeğe gitti. Şimdi çok güzel bir yemek gelecek. Hazır mısınız? Biftek. Lütfen küçük getirme bak, doymuyorum. Of. Ay. Nam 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 nam. Daha fazla tuz gerekir diyor. Sen sürekli bir şeyler istiyorsun ya. Arkadaşlar tuz isteyeceğim şimdi. Tuz istemek için bile level atlamam gerekiyordu ve şu an tuz isteyebiliyor muyum? Tuz istemek için 128 dolar mı istiyorsun benden?
Ciddi misin?
Ödül varmış, ödülü alalım mı? Arkadaşlar tuz istemek için 128 tane şey istiyor ve param yeter mi? Bir dakika deneyeceğim. Yeterse vallahi yiyeceğim ya. Yeter ya, fakiriz diye paramız yok diye bize dalga geçemezsiniz, tamam mı? Burada 50 dolarım vardı. Nereye gitti? Zarf. Birisi peşinde, dikkatli ol diyor. Nasıl yani? Bu adam peşimizdeymiş. Ben artık evime dönmek istiyorum. Aşırı korkuyorum. Burada mı gitar çalacağım? Restoranda gitar çalıyorum. Artık buraya gelen zengin müşteriler bana daha çok para verecek. Ve şimdi artık tuz isteyebilir miyim acaba? Şuna şunu birleştirelim.
Şunu şunu birleştirelim. Bununla bunu birleştirelim. 20 ile 20'yi birleştirelim. 50 ile 50'yi birleştirelim. Ve sanırım alabileceğiz artık. Evet. 100, 50. Artık tuzumu ver. Yemeğimi yiyeyim. Yeter ya. Acıktım ya. Nusret gibi yapıyor. Bir de Nusret'e gelmişim. Ya sokakta sen dileniyorsun, gitar çalıyorsun.
Nusret senin neyine ya?
Git bir tane simit ye. Kendi canım sonuçta, yiyeceğim. Al. Şöyle çatal bıçak kullanarak ye bari. Yeter bence, çok tuz attın. Şimdi çok tuzlu diyecek biliyor musunuz? Yemeyecek bunu. Hadi ye canım. Yeter. Bitirmedin. O kadar para. Eti dilimlemek için para mı? Eti dilimlemek için para istiyor.
Sen ciddi misin?
Haftalık görevler varmış. Bunlara tıklayıp buradan böyle altın, gümüş bir şeyler alabiliyoruz. Artık etimi dilimleyebilir miyim? Kilidi açmıştım. Açılmadı mı? Nasıl açıldı? Ben şu kıyafete tıklayabilir miyim? Artık kendime kıyafet alabiliyorum arkadaşlar. Ne alayım? Şöyle pembe bir şeyler alayım. Güzel oldum. Aşırı güzel oldum. Bence tatlı oldum. Bir tane evcil hayvan alayım mı yanıma? Alabiliyor muyum acaba? Ben kedi almak isterim. Ben kedi seviyorum. 334 TL'ymiş. Yorumlara yazın. 334 TL verip yanıma bir tane köpek alayım mı? Bu videoya 20.000 like gelirse ve siz isterseniz alırım. O yüzden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu sevdiniz mi? Onu da yazın. Eti dilimlemem gerekiyor sanırım ama 84 dolarım var. Ve ne? 77 dolar istiyor arkadaşlar ya. Sadece eti dilimlemek için. Bu restoran resmen soyguncu. Sakın buraya gelmeyin, tamam mı? Şaka gibi 77 dolarım gitti sadece dilimlemek için. Bak şimdi ama gösteriye bak. Şova bak şova. Nusret'e gelmişim. Güzel dilimleyecek tabii ki de. Artık ne olur yemeğini ye. Yine bir şey isteme yeter. Yemeğimi sun istiyor Allah'ım, kafayı yiyeceğim. Ya yesene yemeğini. Yemeğimi sunması için 57 dolar istiyor benden. 19 dolarım var. Şöyle birleştirerek yapabilir miyim? Bakalım. 29 dolarım oldu. Yani yetmedi. O zaman birazcık gitar çalmam gerekiyor. Birazcık daha para kazanayım. Yeter mi sizce? Bence yeter artık yani paramız. Şunları birleştirelim. Böyle birleştirip paranın artması çok güzel. Şunları da birleştirelim. 20 20. Bunları artık birleştiremiyorum. Hadi artık al. Al sana şöyle 120 üstünü ver paramın. Şu yemeği bana sun ya. Ya kıyafetimiz yok ya. İşimiz yok, evimiz yok. Biz burada eti bana sun. Tuz at. Yok etimi kes. Al sana sunma. Al nasıl vuruyor vuruyor. Ben geleyim sunayım. Ye artık şunu, ne olur başka bir şey isteme. Allah'ım çok şükür doymuş. Çok şükür ya Rabbim. Gidebilir miyiz canım artık? Çık artık. <laughs> Tipe bakar mısınız? Yanına birisi geldi. Niye öyle bakıyorsun çocuğa? Adamın peşinden gidiyor. Nereye geldik? Kavga var. Lütfen beni kurtarın diyor. Kurtarabilir miyim? Bana mı bakıyorsun? Bize saldıracaklar. Kaç! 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 Ne yapayım? Çöp konteynerini mi kullanayım? Tavuk mu fırlatayım onlara? Bence tavuk fırlatalım. Şöyle. Hazır mısınız? Tavuk atacağız üstlerine.
Dayak yiyeceksin, kaç. Bumerang mı fırlatayım? Çöp konteynerini mi kullanayım? Çabuk yorumlara yazın. Adamlar beni dövecek şimdi. Aşırı korkuyorum. Çöp konteynerini kullanacağım arkadaşlar. 65 dolarım gitti bunun için. Adamların kafasına çöp konteyneri attım. Artık gitsek ya buradan, niye kaçmıyoruz? Arkadaşlar bumerang fırlatacağım 130 dolara ve param şu an yok. Birazcık gitar çalmam lazım. Yeni gösteri geldi ama tabii ki de bunu almayacağım. İstemiyorum. Ben gitar çalmaya memnunum. Gayet de seviyorum ama kavga varken ben niye burada gitar çalıyorum ya? Ya bu oyun sizce güzel mi? Sevdiniz mi? Yorumlara yazar mısınız? Bayağı paramız oldu. Şunları bir birleştirelim. Hemen şu bumerangı onlara atmak istiyorum. Ne olacağını da merak ediyorum. Ama 130 tane param gidecek. 130 dolarım gidecek şu an. Kıydım paraya. Bakalım ne olacak. Ya fırlatıyorum fırlatıyorum, bir şey olmuyor. Uçan tekne mi atayım illa size? Bir tane mektubumuz gelmiş. Açalım bakalım. Takipçinden ne? Güvende kalmak için beni bul. Aha buldum seni, gel. Gel buraya. Beni bul ne demek? Gel buraya, buldum seni. Ben ne yapacağım şu anda? Yine para mı kazanmaya çalışacağım? Bu oyun gerçekten sürekli para kazanma üzerine kurulmuş. Sürekli para kazanmaya çalışıyorum. Artık bowling oynayabilir miyim? Ben bu adamlardan kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Yeter ya. Bir de ben şunu gördüm ama yanına gidemiyorum. Beni bul demişti ya. Oh, sonunda param var ve şu an bowling sizle mi bowling oynayacağız? Oley! Hepsini vurdum, hepsini vurdum, hepsini vurdum. Paralar paralar gelsin paralar. Daha çok para verseniz de bana çok az para veriyorsunuz. Yine şunları bir birleştirebilir miyim? Param artsın, param artsın. Bu oyunda en sevdiğim şey topladığım paraları birleştirdiğimde paraların çoğalması. Biraz daha para biriktirebilir miyim acaba? Şimdi paralarımızı birleştirip daha çok para yapalım mı? Daha çok para, daha çok para, daha çok para. Enerjim bitti, oyna ve kazan mı? Enerjim niye bitti? Ya! Düşme. Düşme. Bu sefer yapacağım. Hazır mısınız? Düşmeyecek, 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 düşmeyecek. Ve kazandım enerjiyi. Biraz daha kazanayım. Bence düşmeyecek. Tam nasıl yapıyorum her defasında? Çok kısa yapmam lazım. Yaptım. Bir sürü enerjim oldu. Şu kadar yeter. Ve yine yaptım. Bir daha mı? Bence bu kadar yeter. Tüm enerjileri topladım arkadaşlar. Düşecek. Ya ben hikayeye devam etmek istiyorum. Kazandığım enerjiler bence bana yeter. Şimdi şu eve tıklayalım bakalım. Evimize bir gidelim. Yatağı satın al diyor. Şu yatağı alabiliyor muyum? Şu yatağı nasıl alabilirim? Bana bu yatağı versenize. Nasıl alacağım? Aldık. Yatağımız böyle mi? Gri mi?
Birazcık uyuyayım. Güzelmiş ama sokakta uyuyorum gerçekten ve sadece aynam var. Şu an uyuyarak enerji topluyorum arkadaşlar. Ama sokakta uyumak gerçekten çok zor. O yüzden bu oyunda bayağı ilerleyip böyle kendime bir ev yapmak istiyorum. Evimi geliştirmek istiyorum. Sevdiyseniz videoya like atarsanız ben de bu oyunun serisinin devamlarını çekerim. Şimdi şuraya bir tuvalet alacağım. Evime bir tuvalet yapalım. Gel bakalım buraya. Evimi büyüttüm arkadaşlar. Sokakta kendime evimi büyüttüm. Sokakta ateş yakacağım arkadaşlar şimdi. Ve ateşim de olduğuna göre başında ısınabilirim. Aşırı üşüyorum biliyor musunuz? Kendime böyle kapalı kocaman devasa bir ev yapmak istiyorum. Ve sokakta ateş yakıyorum ya. Bana acıyıp daha çok para vermeleri gerekmiyor mu? Burada bir köpek var. Köpek evi yapacağım. Köpeğime ev yapacağım. Hadi. Ve artık köpeğimin de bir evi var. Aşırı güzel olmadı mı? Ama onun da evini ben büyütmek istiyorum. Keşke büyütebilsem bu arada. Biraz daha büyütebiliyor muyum? Büyütemiyorum. Bu ne? Burada bir merdiven yapabiliyorum ama param yetmediği için yine yapamıyorum. Ben gidip birazcık para falan kazanacağım. Hala burada adamlar, farkında mısınız? Bu adamlara tekme attık, her şey yaptık, bir türlü gitmiyorlar. Bayağı param oldu. Bu paralarla ne yapabilirim bakalım. Gelin yine birleştirelim ve bir şeyler alalım. 120 120 bayağı param oldu. 250 dolarım var ama hiçbir şey yapamıyorum ki bu paralarla. Birazcık kıyafet alsam mı kendime? Kendime farklı kıyafetler alayım. Ama VIP bunlar. Nasıl alıyorum VIP yorumlara yazın. Bunu alamıyorum sanırım. Şunu da kullanıyoruz zaten. Evcil hayvan da VIP yazıyor. Bunların hepsi için para harcamam gerekiyor. Arkadaşlar uçan tekme at diyor. Ben artık bunu yapmak zorundayım. Çünkü level atlamam gerekiyor. Hazır mısınız? Artık uçan tekme atacağım ve tam 217 dolarım gidecek. Ben niye bu kadar para harcıyorum ki bu adamlara? Bir de adam kocaman kesin var ya bak. Ben o uçan tekmeyi atıp direkt kaçmam lazım. Sen küçücüksün, kız başına uçan tekme atsan ne olur ya? Bir de iyi diyor, bakar mısınız? Adamı devirdik. Adamı devirdik hem de kız başımıza. Yanımıza bir arkadaşımız geldi. Bu kim? Teşekkürler. Rica ederim. Sahile gidiyorum. Benimle gelmek ister misin dedi. Hadi gidelim. Elbette dedim. Hadi gidelim, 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 gidelim. Kendime arkadaş edindim. Onu kurtardım arkadaşlar. Şu anda sahildeyiz. Çok sıcak diyor. Sahil sıcak olur. Ben burada da para mı dileneceğim? Ben burada da mı dilenciyim? İnsanlar eğlenirken ben para mı dileneceğim gerçekten? Can simidi almak için 75 dolara ihtiyacım var. Yüzmek için bile burada çalışmak zorundayım. Hemen şöyle bir can simidi alacağım kendime. Artık bir can simidim var. Hem de ördek şeklinde. Ama şu tipe bakar mısınız? Lüks can simidi mi alsam kendime ya? Bu can simidi gerçekten çok komik. Şu an rezil oluyorum. Arkadaşım beni böyle görürse var ya, gerçekten çok utanırım. Ama alamıyorum çünkü param yetmiyor. Alabiliyorum, tamam. Oh, aldım.
Oha, çok iyi. Bu ne? Ne? Hadi ver. Can simidimi ver. Can simidini gördüm, niye vermedi? Ben ona güneş kremi süreceğim. Sizce? Bence güneş kremi mi sürelim yoksa para mı kazanalım? Biraz daha para kazanalım. Belki sahildeki insanlar daha zengindir. Daha çok para verir. Şimdi paralarımı birleştireceğim. Ve ona güneş kremi sürmek için tıklamıştım ama alamamışız. Ben artık buradan gitsem mi? Ben şu evime bir gidebilir miyim? Bir evimde şöyle güzel bir merdiven yapabilir miyim? Evimin etrafını çevirdim. İleride burası benim çok güzel evim olacak arkadaşlar. Evimin etrafını çevirdim. Ama daha çok paraya ihtiyacım var. Evimi güzelleştirmek için. Ben artık yatıp uyusam mı? Ben birazcık uyuyacağım ve artık videonun sonuna geldik. Çünkü gerçekten bu oyunda ev sahibi olmak aşırı zor. Neler yapabilirim? Nasıl evimi daha da geliştirebilirim? Yorumlara yazın. Bu videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer 25.000 like gelirse bu serinin devamını Mehmet'le çekeceğiz ve çok zengin olacağız bu oyunda. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.